Evet abi, Rimworld'de en son nerede kalmıştık? En son sağlam saldırılar yemiştik. Ama hep toparlayabildik. Bir takım çakallıklarla, bir takım numaralarla falan toparlıyoruz derken maalesef ilişkimiz bunlarla eksi yetmiş dörde düşmüş abi. Yani bunları eksi yetmiş dörtte durduran ne oldu? Bir daha düşse düşman olacağız. Çünkü hemen bunlara bir hediye mediye yollayıp arayı birazcık daha toparlamamız lazım. Ve Furkan öldü. Evet. Uzun süredir başımızın belası olan Furkan öldü. Yorumlarda çok sevinenler olmuş. Bu duruma mutlu olanlar olmuş. Bilge Atilla'yı tebrik edenler falan olmuş yani. <laughs> Enteresan yorumlar vardı. E Furkan'ın yanında olanlar da olmuş. Furkan'ın ölümüne üzülenler falan da olmuş. Yani Furkan resmen köyü ikiye böldüm be kardeşim. Ama genel olarak nefret edilen bir çardı. Şimdi burada da bana desteğe gelenler burada duruyorlar. Şu taraf pislik. Şuraya bir yere bir krematoryum atsak olur. Buradan hemen alıp yakabiliriz. Mantıklı o. Bunlar da patladı. Bunların patlaması çok kötü oldu. Çünkü çelik yok. Yani bayağı yok işte. O yüzden ne yapacağız? Bir etraftaki dağları, şunları falan deli gibi kazmam lazım. Bana bir yerden çeliğin hemen gelmesi lazım abi. Çok acil çelik ihtiyacı. Hem de deli gibi yani. Çeliğim olsa bunların patlamasına çok üzülmem. Zaten yeniden atarız diye düşünürüm. Ama çelik olmayınca bir takım sıkıntılara sokabiliyor bizi. Görevleri falan yine elimizden geldiğince kabul etmeye çalışacağız. Şuralara bir kazın bakalım. Oradan çıka- çıkmazsa şuradan çıkar büyük ihtimalle. Şunun içine de hemen hocam hemen. Yani ulan bizde niye bu kadar az yemek var? Yayolardan bir koyun bakayım, bir seksen beş tane yayo koyun. Bir özür dilemek için. Maalesef adamlar bir tören yapmaya gelmişlerdi. Adamları savaştırdık, bir de biz vurmuşuz yanlışlıkla. Ufak bir ayıp etmişiz diyecektim. Bira var ha, bira da var. Biradan da yüz tane koy abi. Şurada çok kaldığı için akciğerinde sıkıntı olanlar vardı. Şimdi taretler gidince savunmada zor dakikalar yaşanacak. Buraların hızlı bir şekilde inşa edilmesi lazım artık. Şu robotları unutmadan bir salıvereyim. Hadi bakayım robotlar. Mahkumların bacaklarını <laughs> kesmeyeceğim, hayır. Bunları da bebek taşıyıcısı olarak kullanabiliriz denmiş yani. Çünkü bizde şu an hamile olanlar var. dört kişi. Onlar birileriyle kapışınca düşük yapabiliyorlarmış. Ama bunlara verirsek burada güvenli güvenli bir şekilde böyle köyü büyütmek için ama ama bilmiyorum ya. Çok çok iyi niyetli ilerliyoruz. Bu Rimworld dünyasına birazcık fazlayız gibi geliyor. Kötülüğe başvurmak da istemiyorum. Bu arada burada bir sürü et birikmiş. Bunlara evet güzel yemek yapalım bol bol. Şuraların da bir temizlenmesi gerekiyor. Arada ölenler var. Samet sen şu taşıma işine bakacaksın mı? Askıya almışız bunu yanlışlıkla. Şuraya bakıver be. Şu cesetleri bir yakın da. Bunun içine de hiçbir şey yüklenmemiş. Bilge Atilla. Bazılarının kahramanı olan Bilge Atilla. Sen taşıma yapamıyorsun. Sana niye ben bunu seçtiremiyorum ya? Birisi taşıyor herhalde şu anda. Emircan'ın aşçılığı on dört, zanaatı sekiz bak, tamam mı? Benim bu verdiğim işlere bir bakayım ben. Twain'in aşçılığı on dört. Yani Emircan seni şimdi ben aşçı yapsam sen zanaat yapmayabilirsin. O yüzden mesela sende aşçılık ve zanaat üç olsun. Abi buna birisi bir şey yüklemeyecek. Ben bunu seçemiyorum ya. Buna ben niye tıklayamıyorum lan?
Bilge Atilla ziyafete girmiş abi. Aşırı yemeğe girdi. Furkan'ı öldürdü diye mutlu mu sanıyorsunuz? Egzotik mal tüccarı geldi. Güzel ama bak şunların taşınması lazımdı, özellikle bunların. Ya şu anda taşımaya bir öncelik verebilirim ya. Bazı cesetler taşınsın. Şurası bir düzeltilsin mesela. Eren, egzotik mal tüccarını bir arasana. Benim mufaloları versem mi acaba? Normalde bir ticaret yapmaya bir yerlere gidecektim. Şu böcekten düşen şeyleri ver. Bunları kendim yetiştirmeyeceğim zaten. Bileşenlerini alayım on yedi tane. Gelişmiş bileşenden de ver ya iki tane. Kesin lazım olacak çünkü. Bak şunların hepsini alasım var da. Bak bu sevinç teli falan takmamızı sağlıyor herhalde. Dur bakayım. Benim satabileceğim başka bir şey var mı bunlara? Karaciğer, böbrek falan diyorlar da onları vermeyeyim şimdi. Bana lazım olabilir. Biralarımı vereyim tabii ki. bin yedi yüz alıyorum. Yayolar burada gözükmüyor ama enteresan. Bunlar mı almıyor acaba yayoyu? Yo. Doğal iyileştirme sürecini geliştiren biyonikler yapmamızı sağlıyormuş bu. Bunu ver abi. Şunların hepsini de ver ya mufalolara. Onları geri alırız zaten. Bunun yerine beyin kablolamayı da alayım. Sevinç teli falan basarız. Kabul ediyorum ve ve hocam bak bunun alanı buraya kadar bakıyor. Şundan burada bir tane daha var. Şurada da var bu. Ha, buraya koymamışız. O yüzden göremiyoruz ya. Buranın ortasına da şöyle bir tane atın abi tam şuraya. Bunun içine artık koyacak bira kalmadı. <laughs> Hepsini şey yaptık çünkü. Sattık hepsini. Fırlat abi bunu. Bir menzile bakayım da. Ona göre yani yakıt yapmamız da gerekebilir. Şöyle bir bakalım. İmparatorluk sen de ne uzaktasın be. Ha şuradaki varmış bak, buradaki yakın. Ya bunlara yollasam artı yirmi bir, bunlara yollasam artı on bir artık. Bunlara o kadar çok şey yolladık ki. Yani ne istediğine göre değişiyor. Bu da artı on bir, bu da artı yirmi yedi veriyormuş. Bizim bunun kapasitesi yetmiyor. Bunu birazcık arttıracağız. doksana getireceğiz bunu. Şunlara tıklayayım. Ben bunları niye tıklayamıyorum ya? Emircan uyuyorsun da kalk da bir şu kimyasaldan bir yapı ver be. Ha, L N T yapıyor muymuş? Tamam. Mufalam öldü yetersiz beslenmeden. Ben bunları satmıştım halbuki. Bu nasıl öldü lan? Bize bozuk mal vermişsin falan diyorlar. Bak o yakıtı yaptın mı hocam? O yakıtı bak şuna yüklemene. Oğlum bu beni çıldırtacak şimdi ha. Lan bak ben bunu ayarlıyorum. Bak ben bunu doksan birim yaptım. doksan şşt. Oyun. Bak Eren. Şimdi ha şimdi veriyor. Allah Allah. Tamam bunu fırlat. Buraya artı yirmi yedi. Artı yirmi yedi iyidir abi. En azından eksi yetmiş dörtten eksi kırka düştük. Buradaki depolar resmen dolmuş ya. Bu etlerin hepsinin yemeğe dönüştürülmesi lazım. Şuraya bir tane daha raf getirin abi. Bak bu adamlardan gelen iyileştirici faktörler var. Şimdi bunu Girolamao'ya öğretirsem artı iki bin araştırma puanı alıyormuş. Onun zaten yirmi, o yüzden o öğrenmesin. Başka fena olmayan Serhat Yalçın var mesela. Serhat şunu uygula bakalım. Araştırma tezgahı yok diyor. Girolamo sen şuraya gel. Sen şunu bir uygula. Bir yıldızla on iki. Buradan iki bin puan gelecek diyordu. Zaten level atlaması için on dört bine daha ihtiyacı var şu anda. Gel şunu da uygula ama. Şimdi artık bu iyileştirici faktörleri açabiliyoruz. Ve burada sevinç teli falan o tarz şeyleri de basabiliyoruz. Emircan'la Samet kavga ediyor. Lan tam böyle Emircan'ın keyfinin yerine gelmesini bekliyordum. Şuraları sildirecektim. Kavga etti ya. Girolamo sen yemeğini yedin ama sen temizlik yapamıyorsun. Can da yapamıyor. Vampirler temizlik yapmıyor abi. Öyle bir ego mu var acaba? Mesela Egze. Şuraları bir temizle bakalım. Yano var diye burada mutlu oluyor musunuz peki?
Geniş oda, yüksek beklenti, lüks yemek yedim diyor bak, artı on iki gelmiş. Etkileyici yemek odası, yatak odaları falan var diyordum. Hasmım Samet Yılmaz geberdi diye artı iki puan almış abi. <laughs> Enteresan. Lan ne zaman hasmın oldu adam? Yeni gelmişti. Baco'da da şu akciğer sıkıntısı ortaya çıktı altı gün. E ne yapalım, burası yani bunlar çürümeden gitmeyecek. Her şeyde yakıp duramayız diyecektim. Burada bileşen bulunmuş. Yani bileşen de iyidir de şu anda çelik lazım bize ya. Burada da bileşen bulunmuş. Şimdi bu odayı tekrar güzelleştirdik. Bir düzgün bir hale getirdik. Artık bunun predatör seronomisi için kabul edebiliyoruz. Güzel. Geldiler abi yine. Merak etmeyin, sizi yine kapıştırmayacağım. Ama siz de yani sağlam çarlarsınız be. Morty gel bakalım, törene başlayalım. Herkes toplandı yine bu kutlu gün için. Tören yapılıyor. Ve hayırlı olsun Morty. Nötrmüş ama ünvanını kazandın. Şimdi, şimdi Morty neredesin? Hemen gelip de tören etkinliği. Hala tören etkinliği devam ediyor abi. Bitmedi mi? Şunu öğren bakalım. Bu ne abi? Ha, bu aşk aşıla. Burada bir de şimşek fırtınası var, doğru. Bunu öğren. Sana şu anda taht konuşması yapma imkanı geldi ha. Katılımcı sayısı en az on olursa yüzde kırk kaliteye kadar. Oda etkileyiciliği en az yüz yirmi olursa yüzde yirmi kaliteye kadar. Morty'nin sosyal yeteneklerine bağlıymış bu konuşması. Morty'nin sosyal yeteneği de fena değil. Katılımcı sayısından ve oda etkileyiciliğinden de artar. Hemen bunu öğrendin. Gel bir de şunu öğren. Öğrenmek için yeterince yüksek seviye değil diyor. Artık ne yapması gerekiyorsa var ya. En azından aşk aşılama geldi. O da bir şeydir. Güzel, şundan bir tane daha açtık şu banttan ve artık bir robot daha yapabiliriz diyeceğim de çeliğimiz yok ya. Bir savaşçı robot yapmak istiyordum. Yeni alım dedi ama yeni alım. Neredesin bakalım No? Yakın dövüş, inşaat, maden, aşçılık. Zorda kalırsak da her şeyde yaparım, ağzımdan da lav atarım diyor. Evet, Zexel geldi. Hadi bakalım Zexel. Burada gümüş cevheriyle karşılaştık. Bileşenle karşılaştık. Bir çelik yok be kardeşim. Yani maalesef buradan çelik çıkmadı. Bir de şuraya bakalım. Yeni alım dedi. Hemen bakıyoruz. Senin çar nasıldı? Aşçılık var, tıp var. Senin var ya madenine bir verebilirim ya. Şu anda bir madenciye ihtiyacımız var. Sen madende gelişirsin bir de bak kendi kendine. Ateşin de var. Evet, maalesef arada yanlış bir klavye tuşundan dolayı kayıt durmuş. Böyle talihsizlikler yaşanıyor. O sırada bunlar geldiler. Bunlardan ne aldım? Nişancılığı geliştiren şey var ya, ondan aldım. Onu Bilge Atilla'ya kullandırttırdım. Bilge Atilla'nınki sekiz elliden on kırk yediye çıktı. Sonra yeni gelen bir çarımız vardı. Neredeydi? Onun ismini de Outsider gelmişti. Outsider verdim. Şu an bulamıyorum onu yukarıda, aynen burada. Ve madenci, işte madencimiz oldu artık. Kendini madencilikte geliştirmeye çalışacak. Burayı kazdırdım full, yine çelik bulamadım abi. İnanılmaz bileşen çıkıyor ama çelik yok. Şurayı kazdıracağım. Zaten bir yer kalmadı. İlla var ya başka bir yere göçüp de oraya bir maden kolonisi kurmam mı gerekecek abi? Ya şunlardan var, bunları kullanmak istiyorum. Burada bulduğumuz çelik bir de burada var yani. Burada da çelik bulduk. Buraya da koyup bir de burada hani kullanabiliriz bunu. İkisinden aynı anda patır patır çelik çıkar mı? Çıkar. Ama istediğimiz hızda gelmeyecek. Bana çok hızlı çok çelik lazım. Bir de bunlara maden kazdırdığım için şunu kullanmıyorlar. Öyle de beni gıcık ediyorlar. Burada da çelik var da buralarda çok uzak ya. Buralarda da bir düşman saldırısı geldiği anda hemen yakında kalıyoruz yani. Buraları da kaldırımlamıştım.
Hemen kaldırımlarımıza devam edelim. Buraya bir okul atacağım da çocuklar doğunca bakarız ona artık, <laughs> şimdi değil. Kartal Can yayo tıkınmaya gidiyormuş. Bak Can otuz iki yaşında. Outsider otuz üç yaşında. Outsider Can'a karşı artı seksen sekiz bir görüşü var. Can'ın ise ona karşı artı on üç. Şimdi şurada bir işinizi bitirin. Ben sizi birbirinize bir şey yapayım ben. Sevmenizi sağlayayım. Bu da burada garibim madenciliğini kasmaya çalışıyor da yani çok zor kırıyor ya. Şimdi taht odasına bir gelir misiniz siz? Morty Hanım, siz de taht odasına bekleniyorsunuz. Şimdi Can. Aşk açıl aşılıyoruz. Can'dan Outsider'a. Şu anda kaç oldu görüşün? Bir anda elli üçe çıktı. Yani romantik bir şeyler Can'a karşı. Hop, yeni sevgililer. Evet, güzel. Güzel. Böyle böyle oda sayısını da azaltmış oluyoruz. Tasarruf etmiş oluyoruz. Can hamile kaldı. Vay. Güzel. Şu an iki dört çocuk bekliyorduk. Daha sonra Can'dan da bir çocuk gelirse beş çocuk olacak. Gayet iyi. Etrafta deli gibi bileşen çıkarıyorlar. Altın çıkarıyorlar ama bunları taşımıyorlar. Kartalcan aşırı doz yayo aldı. Yapacak bir şey yok, idare edersin. Burada da gümüşler varmış. Gümüşleri de bir çıkaralım. Şuradan bir daha uranyum bulduk. Ulan en kolay normalde çeliğin bulunması lazım. Çelik hariç her şeyi buluyoruz. Şurada biraz daha bileşen bulmuşuz. Serhat sen gelip şurada çalışsana ya. Buradan bize biraz daha çelik çıkarsan, bulsan güzel olur yani. Ama böyle bir anda bırakıp gidiyorsun ya. Neyse ben seni bir gün sonra buraya bir alan vereyim sana da. Oradan çıkama. Etrafta at falan yok mu ya? At falan yok. Mufalo da kalmamış ha. Mufalolarımızı sattık yani. Yerine koyacak taşıyıcı bir hayvan da yok. Evet, şu sonradan dost olduklarımızı bizden bir tane kolonistimizi ödünç istiyorlar abi. Aramız artı elli bir ve tarafsızız bunlarla. Yani vereyim lan bir kişiyi. beş günden bir şey olmaz abi. Bana zanaatı güçlendiren bir tane gen verecekler. Onun için kabul edeyim. Girolamo'yu yollayalım oraya. Diyeceğim ama Girolamo'nun e, araştırması var. Samet hamile olmaz. Serhat Yalçın olur. Serhat, Meki'ye bin bakalım. beş gün sonra görüşürüz abi. Orada bizi utan- utandıracak şeyler yapma. Tamam, hemen gitti. Kadınlara psikik rahatlama geldi. Güzel. Bu kapsül de buraya vardı. Hocam peki bu eksi bir veriyormuş. Güzel, eksi bir de iyi. Ulan benim bambum yine bitmiş. Buraya ekmiştik ama çok az geliyor şu anda. Bu Can'ın bu arada sağ akciğeri yok edilmiş abi. Bizde akciğer var mıydı? Organlar da nerede bilmiyorum ki. Varmış, direkt gördüm bir tanesini. Sana bir akciğer takalım. Operasyon diyelim. Akciğer naklet, sağ akciğer, evet. Ve doktorluktan da R N T'yi kaldır. Samet, bunların hepsini kaldır abi. Xavi'nin on yedi, Atahan'ın on üç, İsmail'in de yirmi abi. Bunlar yapsın ameliyat. Hatta İsmail sen mi yapacaksın? Aynen, akciğer naklediyor. Buraya da bir sınıf yapıyoruz. Böyle ufak bir sınıf yapacağız şimdilik. Daha sonra ihtiyaç olursa büyütürüz. Şuraya da bir oyun odası gibi bir şey atarız. Zeksel öfke nöbeti geçiriyormuş ve odasındaki eşyalar tamam. Onda sıkıntı yok abi. Gidip bir anda senin oda bura mı hocam ya? Aa, Furkan ölünce bu oda sana mı geçti? Hemen arkasından Exe gelip bir şeyler onarmaya çalışıyor. Yani haritada kazılmadık bir iki yer kaldı. Onları da bitirelim abi. Buraları da kazalım. Sonunda bir çeliğe geldik mi yoksa? Şurada bir çeliğin ucunu gördüğüm gibi oldu. Bu tarafta biraz daha altın ve biraz daha gümüş bulmuşuz. Evet, burada bir çelik madeni var.
Deli dağ keçileri diyor. Hmm, kaç tanesi deli? üç tanesi deli diyecektim. Burada da varmış. Aşağı doğru geliyorlar. Bizimkiler şuradan bir içeri gidin abi. Bak şurada var birisi. Ya herkes toplansın abi ya şuraya. Bir hamile olanlar bir gelmesin. Onlar geride dursunlar bakalım. Keçilerin üç tanesi bu taraftan geçiyorlar. dört tanesi onlar düştü. Buradan gelenler var. Bizim robotlar, siz de içeri gidin bakayım. Kartal Can'a şu anda saldırabilirler. Kartal Can'a saldırmıyorlar <laughs> niyeyse. Bakayım, evet şu an Kartal Can'la bir V S atılıyor orada. Hocam siz ikiniz, hatta üçünüz bir çıkın siz yakın dövüş olarak. Siz arkaya gelin. Kartal Can'ı yatıracaklar. Şöyle şu ekip de gelsin. Bunların silahları da iyi. Saldır abi şuraya. Çok iyi. Şu arkaya geçin siz. Bizimkileri vurmadan arkadan vurun bakayım. Tertemiz. Şimdi Kartalcan on sekiz saat içinde öleceğim diyor. Xavi bunu kurtar. Atağın da, Atağın da hasta şu anda. Atağın kendini tedavi etmeye gidiyor. Güzel. Şimdi Can için bir tane daha tabut lazım. O da vampir olduğu için. Şuraya atalım. Bunun için de çelik lazım ama ya. Şuradaki çelik ne oldu abi? Güzel güzel güzel. Buradan taretler için ve şimdilik idare edecek çelik gelmiş gibi duruyor. Kraliyet haraç koleksiyoncusu gelmiş. Bunlar niye iki üç kişi geldi lan? dört kişi mi? Ha şu altta geliyormuş diğerleri de. Kartalcan umudunu kesmiş. Kartalcan ne demek umudunu kesti? Umudunu kesti ve ayrılıyor diyor abi. Etrafta bizden biri var mı peki? En yakın kim var abi? Bahattin var. Bahattin. Şunu hemen tutukla bak. Umudunu kesip buradan gitmesin. Koş yetiş. Öyle umudumu kestim diye bir şey yok. Hadi bakayım. Peki bir yaban hayvanı geldi mi abi taşıma yapacak? Ulan sattığımıza pişman olduk lan mufaloları. Parti veriyor bizimkiler. Nerede veriyorlar partiyi? Burada mı? Ha burada mı veriyorsunuz? Güzel. Taht odasında piyano. Yan tarafta geyik kesme sesleri geliyor. Moraller bir arttı, iyi oldu ya. Keşif zırhı araştırmam bitmiş. Gayet güzel. Güçlendirilmiş zırh zaten yapmak istemiyorum. Benim amacım bu zırhları yapmaktı. O yüzden buradan neye geçebilirim? Biyoni'ye geçsem mi acaba? Biyoni'ye geçelim ya. Onun için yeterli malzemem yok ama. Sonunda sonunda şu taretler atılmaya başlanmış ya. Kartalcan Samet Yeli'ye saldırıyor şu anda. Öldürücü bir hiddete girmiş kendisi. Tutuklayabiliyor muyuz? Tutuklayalım ya. Bunları tutuklayınca da R N T bunu tutuklayınca R N T ile aran bozulacak mı senin? Şu anda R N T ile aran nasıl? Eksi altı olarak görüyorsun. O da seni eksi yirmi dokuz görüyormuş. Seni tutukladı. Oo. Tutuklanınca herkesle arası çok düşüyor abi. Harbi inanılmaz düşüyor. Yani her tribe gireni tutuklamamak lazım. Bak ben buna hiç dikkat etmemiştim. Ben milleti çatır çutur tutuklaya tutuklaya demek ki herkesin moralini bozmuşum. Kimse sosyal olarak birbirini sevmiyor. Herkes birbirini tutukluyor yani.
Kartalcan'ın şimdi ceset takıntısına girdi. Bak Furkan'a da en son böyle olmuştu. Ondan sonra ölmüştü bak. Ya da öldürülmüştü mü demeliyim. Zeksel de umudunu kesmiş ve ayrılıyormuş. Bak ama seni tutuklamam gerekiyor yani umudunu kestim diye bir şey yok hocam. Umudunu kesemezsin buradan ya. İnançlı olmanız lazım ya. Serhat geri dönmüş. Güzel. Göreve gitmiş diye görevini tamamlamış. Hayır bak kimsenin bir tribe girecek bir durumu da yok şu anda. Egze millete hakaret ediyor ama seni tutsak almayacağım Egze. Zaten sosyalliğiniz yeterince kötü. Sadece Can'a ve Bilge Atilla'ya karşı bir sempatin var. O da Furkan'ı öldürdüğü için olabilir. Başka bir arkadaşın bile yok be. Yazık ulan. Ama şimdi Can Güçlü'ye hakaret etmeye gidiyormuşsun. Uyumuşsun. Zaten bir adamda bir artı yirmi olduğunu o vardı. Ona da mı söveceksin yani? Ya üf, ama mahkumları kaçırmaya çalışıyorsun ya. Bak milletle aran da iyi. Sosyal bir insansın belli ki. Bunu bayılt diye bir şey yok mu abi ya? Herkes bir kalksın şuraya gelsin. Mahkumların kaçması diye bir şey olamaz abi. Al kaçırdı bunu şimdi. Vurun abi. Bak bu kral kaçmamış. Helal olsun sana. Bunları esir alın. Ama çok hızlı bir şekilde de ooo stabilize etmeniz lazım bunları ya. İsmail sen gel de şunu stabilize et. Eren sen de bunu stabilize et bakalım. Baco da öfke nöbeti geçiriyor. Ya millet bir tribe giriyor mesela. Baco senin neyin var? Hakaret yedin, acı içindesin, uykulusun. Bunlardan bir şey olmaz ya. Bu da arkadaşım Samet Yılmaz öldü diyor mesela. Ama güzel, hiçbir özellik almıyorsunuz abi siz ya. Etkileyici yemek odası, yatak odası, eğlenmiş. Bu enfeksiyon geçiriyormuş İsmail. Atağını tedavi ediyormuş, tamam. Bu da enfeksiyon geçiriyor. Bunlar da enfeksiyon geçirmese şaşarım ha. Birisi daha bak bu bir enfeksiyon daha geçiriyor. Vallahi enteresansın be hocam ya. İsmail şuna da bakacaksın mı? Ölmem bu arada çok umurumda olmaz. Ona göre yani. <laughs> Ölürsen. Şurayı da bir kazın da. Şurayı da bir oyun odasına çevirelim. Kartalcan millete yine hakaret ediyor. Vallahi şu anda sabır sınıyor abi. Bak millet arası iyi ama şu anda insanlarla. Hapisten çıkınca düzeliyor mu acaba? <laughs> Bak şimdi bunu hakaret edecek. Bunu var ya bütün moralini bütün günün içine edecek şimdi. Bak görüyor musun? Hakareti etti şu anda yedi eksi beş yedi koşarak gidiyor. Güzel mahkumlar enfeksiyonu atlatmış da burada yani kan getire getire yirmi dokuz tane kan şeyimiz oldu orada ya. İnanılmaz. Çocukların da oyun odasını da attım. Bak sınıfları böyle olacak. Oyun odalarına da bir iki oyuncak mı oyuncak bir şey atmak lazım tabi. Şuraya mesela bunu ver abi. Aynı oyuncaklardan verme hep. Buralara oyuncak dolu olsun. Şuralarda da oyuncak kutuları olsun. Yorulursa çocuklarımız şuradaki kumaş koltuklarda otursunlar. Hadi bakalım. Morty doğuruyormuş abi. Morty gel buraya yat. Emircan Özdemir. Emircan da doğuracak. Emircan sen de gel buraya yat. Bu çocuklar için şimdi tabii bebek şeyleri şunlardan gerekecek. Bunların bir tanesini al abi. Morty'nin odasına koy. Bak Emircan'ın odasına lazım bir tane. Hemen şuraya bir tane koy. Diğerini al. Morty sen burada kalmayacaksın artık. Sen Burada kalmalısın. O yüzden bebeğin yatağı da burada olsun. Onlardan birer tane daha lazım. Kime lazım? Bilge Atilla'ya lazım. Onun odası neredeymiş? Samet Yeli'nin odası burada bak. Samet Yeli'ye lazım bir tane. Bilge Atilla da burada kalıyormuş. Ona da şuraya koyalım birer tane. Güzel güzel. Bak uzaklaşınca Emircan Özdemir'in üzerinde bar oluşuyor. Yaklaşınca yok oluyor abi. Bebek doğuyor herhalde. Aha, Morty doğuruyor. Emircan da doğurmaya çalışıyor. Morty'nin daha rahat geçiyordu. Morty doğurdu. Güzel. Şimdi kimin çocuğu kimin çocuğu bu ortamda biraz karışabilir. Çünkü birazdan Bilge Atilla Samet gelecek. Dikkat edin. Çocuğunuza sahip çıkın. Çocuğu hemen birisi kucakladı götürüyor mesela. Bebek yemeği. Evet, bebek yemi yapmayı unuttuk biz. Neler neler. Hemen. Hemen abi buradan bol bol dört tane bebeğimiz olacak çünkü. Hop, bir bebek daha doğdu burada. Şu ikisinin çocuğu niye doğmadı acaba ya? Onları da bekliyorum bak. Oğlum biri şu çocuğu alsın. Bu çocuklar için yer yok. Bak bunu atmışsınız. Güzel güzel. Ama kimin çocuğunu nereye yerleştirdiniz abi? Şimdi Bahadır'ın odasında bir çocuk var. Bu Bahadır'ın çocuğu musun sen? Yavrum senin annen kim? Baban Kartalcan, annen Morty. O zaman sen burada değilsin. Sen buraya gitmen lazım. Onu zaten buraya taşıyacakmış. Bakacağız bakacağız. Onları ayarlayacağız. Çocuklara bir alın da. Zeksel aldı çocuğu, bir takip edeyim abi. Çünkü ne yapacağı belli olmaz, bu delirip duruyor. Çocuğu getirdi oraya yerleştirdi. Bebek mamaları da yapılıyor. Buralar zaten ağzına kadar dolu abim. Yani yemek sıkıntısı yok şu anda. Hem Bilge Atilla ile Samet Yeli'nin çocuklar niye gelmedi onu anlamadım ya. Onların da hızlıca gelmesi lazımdı. Bilge Atilla'nınki de geliyormuş. Güzel. Gel bakalım buraya yat. Girolamo senin de tabuta girmen gerekiyormuş. Şu anda çok savunmasız bir anımızdayız. Millet yeni doğum yaptı. İki kişi şu anda tabuta girdi falan. O yüzden bu süreci böyle kemiksiz atlatmamız lazım. Baco sen niye burada yatıyorsun? İpliksi nanovirüsler yüzünden. Emircan Özdemir oda, odada saklanıyormuş ya. Ulan çocuğun oldu. Çocuğun artık senin daha dirayetli bir insan olman lazım. Evet, bir çocuk daha geldi. Hadi bakalım, güzel. Bir tek Samet Yeli kaldı doğurmayan. Görev mevcut yağmacı ini diyor da hocam sizle hiç moralim düzeltesim yok benim ya. Taretlerimin hepsi de gelmiş. O da güzel. Bu taretler parçalanmasaydı en azından yeni zırhlara, yeni silahlara geçebilirdim yani. Samet Yeli doğuracaktı. Bir anda burada doğurmaya başladı abi. Bunda çok ani geldi. Güzel, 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 güzel. Bu çocuk hasta doğdu ama bak. Hemen doktorlar. Abi bu nasıl bir hastane ya, yemin ediyorum. Burada millet doğum yapıyor, doktor yok abi. Çıkarttı şeyleri, şuraları bir temizleyin ya. Temizlik yapamam diyor doktora bak. Egze. Ulan ne zaman birisi temizlik yapamasa ben temizlik yapacak birini arıyor olsam egze oluyor ya. Dört çocuğumuz doğdu. Şimdi bu çocuklara ismini vereceğiz. Tabi bir tanesi maalesef hasta bir şekilde doğdu. Kötü bebek hastalığından muzdaripti. Ya şimdi ne yapacağız? Bu bebek yerlerinden şunlardan hastaneye de artık koymamız lazım. Şuraya da iki tane yerleştirin. Bunları da hastane yatağı yaparız.
Zeksel katatoniye girdi. Bebeği de almış yanına. Şu bebek hasta abi bak, bebeği götürün ya. <laughs> Hastane yatağında yatırıyorlar ya. Yeni doğmuş bebek. Hastalığı yüzde kırkta. Hmm. Bilmiyorum, ilk kez görüyorum bu hastalığı. Bu düşüp düşüp yüzde sıfıra mı gelecek? Aç gibi ama şu anda. Yemek yedirseniz de bebeğe. Diğer bebeklere bakıyor musunuz? Diğerleri de işte bakıyorsunuz gibi. Yalnız çocuklar burada doğdu. Burada yaya üretiliyor. Burada içki üretiliyor. Burada sınıf var. Yani böyle böyle güvenli bir ortamda yaşıyor çocuklar. Birisi poker oynarken çocuğu besliyor mesela. Outsider'da şaşkınlık çıkmış. Bebek burada yattığı için uyuyamıyor abi. Şunların yapılması lazım. Onun için odun mu yok bizde? Odun vardır ya. Haritada hiç kalmadı mı harbiden? Bilge Atilla, senin şimdi tarım var ya. Şimdi bu çocuğa bakmamız lazım. Çocuktur biliyorsun yani. O yüzden gelip şunları bir kessene. Şimdi Baco. Baco tribe girdi girecek. Baco senin şunu yapman lazım. İki odunluk iş değil ama ya. Ha şurada var mıydı iki odun? <laughs> Onu almaya gitme işte. Ta öbür tarafa gitmen lazım. Bilge Atilla sen getirebiliyor musun malzemeleri? Sen getir de bari. İsmail'i de uyandıralım. Şu çocuğu bir tedavi etsin. Bu dört çocuk büyüyecek abi. Bir de Can'ın çocuğu var. Can'ın çocuğu da gelecek. O biraz daha sonra gelecek. Burada okuyacaklar. Burada oyun oynayacaklar. Kolonimizin içinde büyüyüp gidecekler. Bu yüzde otuz yediye düştü. Güzel. Bu düşüyor. O zaman çocukları bir çekelim. İlk öncelikle sen. Senin adın artık Sema Samar oldu. Senin baban Kartalcan, annen Morty. Annesi Morty'ymiş bak. O zaman senin burada değil şurada olman lazım ya. Buraya verin bu bebeği. Bilge Atilla şu bebeği yatağına kadar taşıyacak yok mu hocam? Diğer bebeğimiz sen. Seni bir çekelim. Senin adın artık Ekin Efe. Ekin Efe'ye bakalım. Ekin Efe'nin annesi de Emircan Özdemir'miş. Babası Kartalcan tabii yine. Seni de bir çekelim. Serdar Kaplan geldi. Senin de baban Kartalcan, annen Bilge Atilla. Anneni bu köy iyi hatırlar. Ve sen. Sen hasta bir bebeksin. Seni de çekelim bakalım. Senin de adın artık Çisto. Sen de Samet Yeli'nin ve Kartalcan'ın çocuğusun. Evet, güzel. Hapishaneden kaçış dedi hemen. Hemen buraya geliyoruz abi. Hapishaneden kaçış diye bir şey yok. Bir de toplu mu kaçıyorsunuz ha? Öyle bir şey mümkün mü be? O tarafı kazmaya mı gidiyorsunuz siz? Bu geri girdi abi buraya. Geri çıktı. Şüpheye düştü acaba kaçmasak mı diye ama. Şu an hepsi şuraya girmiş ya. Kapı açık kapı, görebiliyorum ben sizi. Bir tanesi öldü abi. Şu kaçmaya çalışanı vur Samet. Tamam, herkes serbest. Sadece bunları stabilize edin. Biri gitti, yapacak bir şey yok. Bu kadar kaçmaya çalışırsanız birileri ölür yani. Evet, Morty şu anda halka bir konuşma yapacak. Yeni çocuklarımız doğduğu için bunun konuşmasını yapma ihtiyacı duydu. Herkese şu anda anlatıyor. Kolonimizin geleceği diyor bugün iyiden iyiye atılmaya başladı diyor. Yeni çocuklar, yeni bir jenerasyon geliyor. Onları iyi eğitmemiz lazım. Güçlü insanlar yapmalıyız diye anlatıyor şu anda. Daha gelecek olan Can'ın çocuğu var. Bundan sonra belki daha da fazla çocuk gelecek diyor. Herkes durmuş şu anda Morty'yi dinliyorlar. Mahkum Miyeko o sırada kaçmış. Kapı açık diye. Fırsattan istifade gitmeye çalışıyor mahkum. Morty'nin burada konuşmasını bitirmesi lazım. Hadi bakalım Morty. Ekinler yeniden ekilir, duvarlar yeniden örülür diyor. Bu sırada Xavi üzüntüye girdi. Xavi ne oldu? Kesin kafada bir stresli bir şey vardı ama.
Herkes dağıldı abi. Taht konuşması ümit verici oldu, ümit verici. Şu anda ne oldu millete? İçini dökmüş abi. Emircan. Orada o da konuşmuş, o da girmiş. Demiş çok zor günler yaşadık bu kolonide ama ben de inanıyorum bize demiş. Atağım partiye katıldım diyor. Nereye katıldığının farkında değil. Şimdi hemen, hemen o zaman bizim ekip şuraya bir gelin. Şuna bir yakından dalın. İki yumrukladınız, tamam gitti o zaten. Şunları da ama bir ele geçirin ya. Sonra çıkıp gidiyorlar bak. Chisto sen ne durumdasın? yüzde otuz beşe düşmüş. Diğerlerinin bir sıkıntısı yok. Bebek yemekleri desen yedi yüz doksan bir tane var bizde yani. Fazla fazla yapmışız. Fazla fazla bulunsun. Bir şey olmaz. Odaları da geldi, yatakları da geldi. Yani bu bölüm aksiyon namında pek bir şey olmadı. Ama biraz daha onarım, biraz daha çalışma ve bin beş yüz mermerim var şu anda. Bütün yerleri zeminleyebilirim, yani kaldırımlayabilirim. Çelik de bulduk, taretleri de onardık. Tabii ki en önemlisi çocuklarımız geldi. O zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümde görüşürüz.